Halil Recber Piyasalar'ın herkese iyi akşamlar değerli arkadaşlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, e, Bağımsızlık ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun diyoruz gerçekten. E, belki dünyada e, bu kadar sevilen veya eşi benzeri olmayan bu kadar önemli bir lider, ancak liderimiz Ulu Önder Atatürk. Ancak e, çağının belki yüz, iki yüz, üç yüz yıl ilerisinde olabilecekleri düşünebilen bir insan. Nur içinde yatsınlar e, Atatürk ve silah arkadaşları. Bizlere e, bugünleri bir yerde e, fırsat olarak tanımışlar. Evet, şimdi e, piyasalara döneceğim. Biliyorsunuz e, biz bizim piyasalar kapalıyken yurt dışında enteresan bir takım gelişmeler vardı. Enteresan gelişmelerden kasıt benim daha önce de sık sık savundum ve dile getirmeye çalıştım. E, D X Y dolar endeksindeki hareket görüyorsunuz. Dolar endeksinde ciddi bir kırılma var. E, doksan yedi yetmiş yedi görülürken hemen şöyle aldığımızda Euro dolar paritesi, dolar endeksi bağlamında baktığımızda bir daha şöyle bakıyorum. doksan yedi altmış dokuz dolar endeksi değerli arkadaşlar. Şöyle söylüyorum, sizler de görüyorsunuz. iki bin on yedi Haziran'dan bu yana, iki bin on yedi Haziran diyorum, on iki, ee, on altı, altı, yirmi ayın en yüksek seviyesinde. Bu gerçekten çok önemli bir e, tabloyu bize gösteriyor. Hatta e, eğer tabii Nisan, Mayıs, Haziran, evet, yirmi bir ayın en yüksek seviyesine yükseldi dolar endeksi. Bu ne demek? Doların dünyada güçlenen, gittikçe güçlenen hareketinin e, devam edebileceği anlamda güçlü bir işaret. Ve biz zaten sık sık ifade ediyoruz. Yüzlere gidiyoruz. Sonrasında yüz altı ve belki daha da yukarı. Hatta e, biliyorsunuz da, e, aylardır ifade ediyoruz ama geçen hafta dolar dünyada on yükselebilir diyerek böyle de bir e, YouTube'da çalışma hazırlamıştık. Bunu da izleyebilirsiniz sayfamızdan. Şimdi peki bu durumda Euro dolar paritesi ne anlama geliyor bu hareketi? Yine Euro dolarda bakın bir on bir doksanlar görüldü. Bugün ki daha önce görülen bir on bir yetmişlere yaklaştı. Haftalık bazda baktığımızda bu kırılmanın güç kazanmasını beklediğimi söyleyebilirim. Ee, bu noktada aylık bazda da Euro dolar paritesinde e, tahmin ediyorum ki önümüzdeki bir hafta içinde bir onların altını görecektir bu hareket. Bu aynı zamanda çok çok önemli de bir e, Geri çekilmenin daha önceki dip seviye olan bir sıfır üç bir sıfır dokuz bandına doğru, bakın bir sıfır üç bir sıfır dokuz bandı. Bugün Twitter'da da paylaştım dikkat diye e, bahsetmiş olduğum nokta. bir sıfır üç bir sıfır dokuz bandına doğru geri çekilme başladı diyoruz Euro dolar paritesinde. E, peki e, bu durumda dolar T L ne olur? Dolar T L bu durumda bizim senaryomuz çerçevesinde bahsetmiş olduğumuz, hemen tabloya dönelim. Euro dolara da şöyle bir bakalım aslında, buradan dolar, endekse de dönüp bakacağım ama Euro dolara baktığımızda bakın yıllıklarda Euro dolarda bir on bir yetmiş görüyorsunuz. bir on bir on yedi pardon, bu yıl görülen en düşük seviye. Bu seviyenin altında bir sıfır yedi yetmişlere kadar bir geri çekilme göreceğiz gibi gözüküyor. Ha, aylıklarda bu ay içinde ise bir sıfır dokuz yetmiş çok rahat görebileceğimiz seviye olarak gözüküyor. Dolar T L tarafında tabii ki Euro doları hemen kapatalım. Dolar T L tarafındaki durum nedir diyecek olursak, dolar T L tarafında da artık beş seksenlerin üzerinde yerleşen hareketler görüyoruz. beş seksenin üzerinde de beş doksan yedi altı sıfır yedi bu ayki ilk potansiyel hedefimiz beş doksan yedi, yani altı altı sıfır yedi bahsetmiş olduğum seviye hareket devam ediyor diyoruz. Yıllıklarda da altılar üzerindeki her beş seksen üzerindeki her kapanışta altı yetmiş yedi sıfır dört yıl içinde potansiyel hedef olmaya devam ediyor. Türkiye'de siyasi söylemler, ee, tansiyon yüksek sürdüğü müddetçe ki birileri sürmesini istiyor gördüğümüz kadarıyla, dolar e, bu yıl sonuna kadar yedinin üzerinde altı seksen üzerinde çok fazla bir hareket beklemiyordum ama yıl sonuna doğru yedi yedinin üzerini görebilir. Son noktada tansiyon inşallah yükselmez. Gerek dünyadaki trend hareketi, doların trend hareketi. Bakın iç karışıklık, siyasi görüşler, dünyadaki gelişmeler, şunlar bunlar, her şeyi bir kenara atıyoruz. beş seksen üzerinde kaldığı müddetçe zaten olma, olması gereken seviye altı otuz beş altı yetmiş. Gördüğünüz gibi burada. Bir daha büyütüyorum. Bakın değerli arkadaşlar, özel, özel tablomuz, yol haritamız. Bu seviyeyi bekliyoruz. altı otuz beş altı yetmiş. Doların daha da güçlenmesi, yüzlere doğru giden bir parite hareketi görmemizde yedinin üzeri potansiyel hedef olmaya devam edecek. Ne kadar sürede görürüz diyecek olursanız bakın kademe kademe, gıdım gıdım, küçük küçük gidiyoruz. Zaten beklentimiz de bu yöndeydi. Gidiyoruz. Ee, yarın için günlüklere şöyle bir baktığımızda çok önemli sıkışma devam ediyor. Yani yarın belki de bir anda beş doksan beş altıları test etmek isteyen hareket. altı belki zor olacaktır ama birkaç gün içinde hafta sonuna kadar altıları görmemiz mümkün olacak gibi gözüküyor. Dolar T L'de.
Peki altın fiyatları ne oldu? Bu durumda altın fiyatlarında ciddi bir geri çekilme, bahsetmiş olduğumuz seviyelere kadar geri çekilme devam etti. Şu an için tablo biraz daha normale döndüğü gibi gözüküyor. Ama büyük ihtimalle devam edecektir daha geri çekilmeler zaman içinde. Tepkiler cılız kalıyor çünkü. Ee, içeride de büyük ihtimalle iki kırk dört, iki yüz kırk dört, iki yüz kırk altı bölgesine doğru gram altında yükselişi göreceğimizi düşünüyorum. Bunun ötesinde başka ne olabilir? Sterlin dolar aslında bir süredir sterlin dolarda da bahsediyorduk zayıflama eğiliminden. Sterlin dolarda da neden almıyor? Evet, sterlin dolarda ciddi bir kırılma var arkadaşlar. H D T R negatife geçmiş, geçmiş durumda. Burada maalesef sterlin dolarda da belki daha aşağıda şöyle görmüş olduğumuz bir yirmi yedilere, bir yirmi beşlere doğru geri çekimler atıyor. Yani dolar endeksinin yükselişi bunların hepsinin etkili oluyor. Biz de dolar T L'de hedefin daha da hızlı şekilde görülmesi anlamında işaret olacaktır bu noktada. Hemen ee, ve DAX endeksine şöyle bir bakıyorum. DAX bugün güçlüydü. Dow Jones'a bakıyorum. Dow Jones'ta sonradan güçlendiğini görüyoruz. Ee, ama borsalarda borsalar pozitif anlamda etkileniyor ama bizim tarafımızda, tarafımızda içeride maalesef olay iyi değil. Ee, sert geri çekilmeler hızlanacaktır. Bu hafta, yarın, öbür gün hatta biliyorsunuz şu e, bundan iki hafta önce yükselişin doksan dörtten başlayan yükselişi biz yaklaşık e, üç hafta oluyor pardon. dört Nisan, yirmi üç Nisan tam üç hafta olmuş. Çok sert bir geri çekilmeyle biz alt banda doğru önümüzdeki bir haftalık bir süreç içinde doksan bir bin sekiz yüz doksan bir binlere doğru geri çekilme içinde olacağımızı zaten söylüyoruz, paylaşıyoruz. Hisseleri şu an için çok paylaşmayacağız. E, Brent'e bakayım. Brent petrol çok güçlü. Dediğimiz gibi bugün yarın yine petrole, benzine zam beklediğimizi bir kere daha buradan söyleyelim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sayfamıza abone olabilirsiniz. Beğenilerde bulunabilirsiniz. Eğitimlerimiz devam ediyor. Ankara kontenjanımız halihazırda var arkadaşlar. Özel eğitim, internet üzerinden eğitimler, sınıf eğitimleri. Bu hafta sonu Ankara'da eğitimimiz var. beş Mayıs'ta yaz dönemi, bahar dönemi bitiyor. Yaz dönemine gireceğiz. beş Mayıs İstanbul, sonra yaz döneminde ilk olarak Bursa'da, e, tekrar İstanbul, Kayseri olmak üzere eğitimlerimiz devam edecek. Bize Recber Eğitim Danışmanlık sayfamızı ziyaret ederek buradan mesajlarınızı iletebilirsiniz. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar, görüşmek dileğiyle.